Herkese merhaba arkadaşlar. İlk egzersiz videomuzda karşınızdayız. Hazırsanız başlayalım. İlk hareketimiz high knee, yani dizleri yukarı doğru çekme. Zıplamadan olduğunuz yerde 20 tekrarla başlıyoruz. Evet, çok iyi gidiyorsunuz. Bitmek üzere ve sizi tebrik ediyorum. İkinci hareketimiz squat. Herhangi bir sandalye, koltuk, bir yükselti arkanıza alın ve onun üzerine 10 tekrar olacak şekilde oturup kalkıyoruz. Yandan da gösteriyorum hemen.
Give it all, now this moment's mine. Feel the fire, let it burn inside. The thrill of the game is my only guide.
Evet, çok iyi gidiyorsunuz. Bitmek üzere. Son birkaç tekrar kaldı. Evet. Ve tebrik ederim. Geldik üçüncü hareketimize, single leg raise. Öncelikle ellerinizi üçgen bir biçimde kalçanızın altına muhakkak yerleştiriyorsunuz. Kalçanızın altı olması önemli, belinizin altına değil. Ayaklarınızı yukarı kaldırdınız ve tek tek indirip kaldırıyorsunuz. Boynunuz yukarıda olmak zorunda değil. Zorlanıyorsa yere koyabilirsiniz. İkisini bir sayıp 10 tekrar yapıyoruz. Ve evet, bitmek üzere. Çok iyi ilerliyorsunuz.
Sweat on my brow, I can taste the grind.
Geldik üçüncü hareketimiz jumping jack. Pardon, dördüncü hareketimiz. <laughs> 30 tekrar yapacağız ve bu şekilde yapıyoruz. Tek tek sayıyoruz. 1, 2 ve 3 şeklinde. Sakın bırakmayın ve devam edin.
Feel the fire, let it burn inside. The thrill of the game is my only guide.
Son tekrarlardayız. Dayanın, sakın bırakmayın. Unutmayın, totalde 5 set yapacağız bu hareketleri ve çok iyisiniz. Geldik twister hareketine. Önce güzelce oturduk. Omurgamızı çok az bir kamburumuzu çıkartır gibi yuvarladık. Topuklar yerde. İkisini bir sayacak şekilde sağ ve sola belden dönerek devam ediyoruz. Çok geriye yatmayın, çok dik oturmayın ki belinize yük binmesin.
Is where I thrive, I'll never back down. Through blood, sweat, and tears, I'll wear the crown.
Ve evet, tebrik ederim. Şimdi dinleniyoruz. Bir dakika kadar nefes alıp veriyoruz. Su içmeyi unutmayın. Egzersiz yaparken yudum yudum da olsa su içmek önemli. Öyle oturup da kafanıza dikmeyin suyu tabii ki. Ama muhakkak suyu içmeyi unutmayın. Çünkü vücut bir su kaybediyor ve bunun yerine suyla koyabilirsiniz. Eğer ki bir dakika size çok az geliyorsa videoyu durdurup 2 dakika dinlenebilirsiniz. Problem değil. Mümkünse aktif dinlenme yapacağız. Çünkü aktif dinlenmede nabzımız yavaş yavaş düşer ve bu şekilde daha etkili bir dinlenme yaşarız. Geldik ikinci tura. Tekrar dizleri çekmeye başladık ve 20 tekrarla devam ediyoruz.
Çok iyi gidiyorsunuz. Bırakmıyorsunuz. Bitmek üzere ve sizi tebrik ediyorum. Geldik squat'a tekrardan. Sandalyede oturmanız önemli. İlk etap için squat yapmayı bilmiyorsanız ya da bildiğinizi zannediyorsanız yanlış yaparsak dizimize, belimize, ayak bileğimize gerçekten yük biner ve sakatlık çıkar. Bunu istemiyoruz. O yüzden bir yükseltiyle başlamak her zaman önemli. Bu video boşuna aşırı başlangıç seviyesi egzersiz videosu değil. Sizi tebrik ederim gerçekten. Güzel gidiyoruz. Geldik single leg raise egzersizimize tekrardan ve ikisini bir sayacak şekilde yapıyoruz. Unutmayın. Boynunuzu yukarıda tutmak zorunda değilsiniz. Boynunuz yerde de olabilir. Zorlamayın. Evet, bitmek üzere. Çok iyi gidiyorsunuz. Sakın bırakmayın. Evet, tebrik ederim. Gerçekten çok iyisiniz. Ve jumping jack. Tek tek sayıyoruz. Önce ortada buluşun. Bütün her yerde, her şekilde <laughs> konuşamadım. <laughs> Bütün her şekilde ortada buluşun ve tek tek açın. Kendi kafanızın içinde 1, 2, 1, 2 şeklinde de kodlayabilirsiniz. Ama zor geliyorsa problem değil. Devam edin ve sakın bırakmayın. 30 tekrarı bulun.
The game is my only goal.
Evet, son birkaç tekrardayız ve bitmek üzere. Sakın bırakmayın. Evet, çok iyisiniz. Sizi tebrik ediyorum gerçekten. Geldik twister hareketine. Güzelce oturduk, yerleştik. Omurgamızı ufak bir yuvarladık ve iki tarafı bir sayacak şekilde 10 tekrar yapıyoruz. Son birkaç tekrardayız. Sakın bırakmayın. Karnınızı hissedin ve gerçekten çok iyisiniz. Tebrik ediyorum sizleri. Bir dakika dinleniyoruz. Derin bir nefes aldık, verdik. Oturarak dinlenmiyoruz. Ayakta dinleniyoruz. Aktif dinlenme yapıyoruz ve su içmeyi unutmuyoruz. Bu su içmeleri gördüğünüzde muhakkak su içmeniz gerektiğini hatırlatın kendinize. Çünkü ben bu videoda su içmeyi size de hatırlatmak üzerine kesmedim. İsterseniz aralarda dans da edebilirsiniz. Ben edeceğim. Büyük ihtimalle bir yerlerde halay falan da çektiğim bir kısım var. <laughs> Evet, biraz öyle şeylerim oluyor. Evet, şimdi hazırsak 3. tura başlıyoruz. Burada 3'ü beğenmemişim, bir daha göstermişim. Boş verin orayı. Evet, dizleri çekmeye başladık ve nefes veriyoruz, alıyoruz. Ufak temponuzu belki bir tık arttırabilirsiniz ama zıplamak yok. 20 tekrar yapıp sonraki harekete geçiş yapacağız.
Evet, sizi tebrik ediyorum. Squat'tayız şimdi ve oturduk, kalktık. Oturduk, kalktık. Kendinizi bir anda koltuğa ya da sandalyeye de bırakmıyorsunuz ya da böyle yarım kalkışlarda yapmıyorsunuz. Kalktınız, dümdüz oldunuz ve tekrar oturdunuz. Evet, son birkaç tekrarımız kaldı. Sabrediyoruz, bırakmıyoruz. Bırakmamak önemli. Bakın daha 3 setimiz daha var. Bu yorulduğunuz kısımdan en başa dönmek zorunda kalabilirdiniz. Unutmayın. Evet, sandalyemizi kenara <laughs> aldık ve single leg raise'la devam ediyoruz. Evet, sırayla indirdik, kaldırdık. İkisini bir sayıyorum. Yani 1, 2 ve 3 şeklinde. Evet, devam edin ve sakın bırakmayın. Nefes almayı vermeyi de bırakmayın bu arada. Ve evet, son. Çok iyisiniz. Sizi gerçekten yürekten alkışlıyorum. Ve üçüncü hareketimizde jumping jack'le devam ediyoruz. 4 de olabilir. Her neyse. Boş verin. Sayılara takılmıyoruz. Evet, 30 tekrar yapacağız. Tek tek sayacağız. Nefes vermeyi unutmuyoruz. Sakın bırakmayın. 30 tekrara kadar devam edin.
Head, leave the doubts behind. The roar of the crowd, it's a fuel to my soul. One shot, one chance to achieve my goal. Push the limit, break the line.
Bıraktığını görüyorum. Sakın bırakma. Son birkaç tekrar kaldı. Öyle yoruldum bırakmak yok. Zaten bir hareket daha yapıp sonra dinlenmeye geçeceğiz. Evet ve tebrik ederim gerçekten. Twister için oturdunuz. Bir güzel omurgayı yere yuvarladınız. Çok değil, minik bir açı veriyorum ve güzelce iki tarafı bir sayacak şekilde belden dönüyorum. Bunlar yan karın yani oblik kaslarınız için önemli bir egzersiz hareketi. Kendinizi zorlamayın. Eğer çok zorlanıyorsanız arkanıza bir yükselti alabilirsiniz. Evet, tekrar moladayız. 1 dakika ya da duruma göre 2 dakika dinlenebilirsiniz. Dediğim gibi su içmeyi de unutmuyorsunuz.
Sweat and tears, I wear the crown. Push the limit, break the line, give it all.
Açtığınız müzik ritminde danslar da edebilirsiniz. Çok kendinizi yormadan. İşte halaylar çekebilirsiniz, çifte telliler <laughs> oynayabilirsiniz. Burası size kalmış, nasıl dinlenmek istediğiniz. Oturmayın da isterseniz evi turlayın, hiç önemli değil. Ben birazdan halay çekeceğim mesela. Arkada çalan müziği duysanız bu ne alaka dersiniz ama öyle. Ben halay çekmeyi severim. Siz seversiniz, sevmezsiniz bilmem. <laughs> Evet, kendimce eğlenmişim burada. Buraları geçebilirsiniz bu arada, çok önemli değil. Ben öyle eğlence olsun diye araya bir şeyler kattım. Ve birazdan hazırsanız 4. tura başlayacağız. Evet, derin bir nefes aldık ve kendimizi hazırladık. Diz çekme hareketiyle başlıyoruz ve 20 tekrar yapıyoruz.
Feel the rush ignite, hearts pounding hard like a Battle tonight. Every muscle screaming, but I'm standing tall. No time to stumble, no room to fall. Push the limit, break the line.
Tekrarlardayız. Bakın dördüncü turdasınız. Kaldı bir tur. Kendinizi sakın bırakmayın. Çekin sandalyenizi. Sandalyenizi çeken bir bey varsa çektirin. Squat'ınızı yapın. Oturup kalkın. Ön bacak kaslarınız için, kalça kaslarınız için, bel kaslarınız için, dizleriniz için bunlar önemli egzersizler. Ama eğer ki dizinizde, belinizde bu tarz problemler varsa zaten önemli olan önce bunu yapmanız. Sakın unutmayın. İlla zordan başlayacağım diye kendinizi zorlamıyorsunuz. Anlaştık. Bu seriyi 3 ay boyunca yapın. Zaten orta seviyeye geçince bunlara ihtiyacımız kalmayacak. Bırakmayın. Son birkaç tekrar kaldı. Evet, bak görüyorum. Bırakıyorsun. Sakın. Evet, çok iyi. Çok çok iyi. Evet, geldik single leg raise'a tekrardan. Dediğim gibi başınızı yere koyabilirsiniz. Hiç problem değil. Öyle önemli olan karın kaslarınızı hissetmeniz. Kontrollü. Bir de bu kadar dibe indirmek zorunda da değilsin. Onu da size hatırlatayım.
Chance to achieve my goal. Push the limit, break.
Son birkaç tekrar kaldı ve evet, geldik jumping jack hareketine arkadaşlar. Yine tekrar bir nefesi toparlıyoruz ve hazırsanız 30 tekrarla harekete başlıyoruz. Çok iyi. Açtığınız müziğin ritminde de ya da benim alta koyacağım müziğe bakacağız şimdi, daha karar vermedim bu arada. O müziğin ritminde de bu hareketi yapabilirsiniz. Zıplamayın. Zıplamak önemli değil. Hareketi yapmak önemli. Önce hareket etmek önemli. O yüzden akışa bırakın. Birkaç tekrarımız kaldı. Bak bırakmıyorsun. Bırakmıyorsun ve evet, çok iyi. Çok çok iyi. Twister için oturduk. Omurgayı yuvarladık ve 1 ve 2, 3, sakın bırakma, 4, 5, güzel, 6, 7
Let it burn inside the thrill
ve son tekrar. Çok iyisiniz. Sizi gerçekten tebrik ediyorum. Bir turumuz kaldı. Sakın bırakmayın. Bakın güzelce dinlenin. İsterseniz durdurun. Bir dakika fazladan dinlenin. Hiç önemli değil. En başta da olabilirdiniz. Ama şu an sona geldik. Su için, ayakta dinlenin. İsterseniz evi bir dolanın dinlenirken. Hiç problem değil. Yeter ki bırakmayın. Çünkü bırakırsanız başa dönersiniz. Zaten bugün ilk zorlandığınız gün olacak. Sonrası böyle akıp gidecek, emin olabilirsiniz. Bütün öğrencilerim çünkü bir hafta sonraki haline şaşırıyor. Diyor ki geçen hafta çok zorlandım harekette. Bugün hiç zorlanmadım diyor. Siz de bunu diyeceksiniz, emin olun.
Şimdi <laughs> burada gül cemalimi birazdan size yakınlaştırarak göstereceğim. Sanki çok görecekmişsiniz gibi, çok göreceğinize inanmışım gibi yüzümdeki teri göstereceğim. Yani bu bile beni terlettiyse sizi de terletir demeye çalıştım. Ama tabii ki de bu inanç, bu inanmışlık çok güldürdü beni izlerken. Olsun, olsun. İnandık sonuçta. Ve evet, hazırsanız 5. tura başlıyoruz. Derin bir nefes aldık ve dizleri çekmeye başla. Çok iyi. 20 tekrar yap ve diğer hareket için hazır ol. Sakın bırakmıyorsun. Son turundasın ve zaten bitmek üzere. Sakın ama sakın bırakma. Çektin sandalyeni ya da koltuğunun yanına geçtin ve aldın pozisyonu. Oturup kalkıyorsun. Yaptığın tek şey bu. 10 tekrarcık ya, 10 tekrarcık. Kendine bunu yap. Son 10 tekrarın. Squat'taki son 10 tekrarın.
Crowd, it's a fuel to my soul. One shot, one chance to achieve my goal. Push the limit.
Bak sakın bırakmıyorsun. Sakın. Görüyorum. Son birkaç tekrarımız kaldı ya. Öyle bırakacak bir şey yok. Kaldı burada. Yani happy topu 2 ya da 3 tekrarım. Sakın. Bak aha. Ve çok iyi. Çok iyisin. Gerçekten çok iyisin. Ben görüyorum. Emin olun görüyorum. Ve yattık. Elleri güzelce yerleştirdik. Bakın burada önemli olan belinizin altına değil kalçanızın altına. Belinizin altına yerleştirirseniz belinizi açarsınız. Bizim istediğimiz kalçayı yukarı yuvarlamanıza destek olması. Pelvis bölgesini pardon. Boynunuz yerde olabilir. Önemli değil. Çok iyi. Tebrik ederim. Bakın. Kaldı şurada 2 hareketimiz. Hadi bakalım. 30 tekrar jumping jack'tesiniz. Bırakmıyorsunuz ve devam ediyorsunuz.
Push the limit, break the line. Give it all, now this moment's mine. Feel the fire, let it burn inside. The thrill of the game is my only guide.
Son tekrarlar az kaldı. Dayanın. Bakın son bir hareketimiz kaldı. Unutmayın. Bitmek üzere. Sabrediyorsunuz. Sadece sabredeceksiniz. Tamam. Lütfen. Lütfen. Burada kaldı son bir dakikanız. Bir dakikadan daha az bir vaktiniz kaldı hatta. Evet. Son hareket. Son turun son hareketi. Ve yuvarladık omurgayı ve bir güzel sağa sola çeviriyoruz. Evet. Çok iyi gidiyorsunuz. Evet. Devam, devam, devam. Bitiriyorsun, bitiriyorsun. Az kaldı. Çok iyi. Çok iyi. Evet, bırakma. Ve son 2. Güzel. Gerçekten sizi tebrik ediyorum. Egzersiz serimizin ilk videosu bitmiş bulunmakta. Arkadaşlarınıza paylaşmayı, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.